Aldatan kişi kesinlikle karşısıyla alakalı durumdur.
Bak yine şiddet, yine bunu ne
Yine karşı tarafa attı ya.
Evet.
Yani tam
alaka?
Ben 3 net
güzel güzel
Ne alaka?
konuşayım ya. Ben 3 yıldır Kübra ile beraberim.
toparla dedik.
Ve bir kez bile
Şimdi sen aldatan Kübra'nın suçu mu yani?
Suçu mu? Aynen öyle.
kesinlikle.
Ne alakası var?
Şimdi 3 yıldır aldatmıyorum çünkü mükemmel bir ilişkimiz var. Ve aradığın her şey, yani eğlence olsun, gezme tozma olsun, zaten Kübra'da var. Daha başka ne isteyebilirim?
Çok yalan bir şey bu ya.
Çok yalan söylüyorsun ve çok da bunu belli ediyorsun ya.
Çok
Yemin ederim ki yemin ettim ya.
Ya bu karşı tarafa niye?
yani
Tamam, tabii ki kendine kılıf aramak için güzel sebeplerin vardır yani, bir sıkıntı yok ama.
Ya niye kılıf arayayım? Al var, yastıkta kılıf var. Sıkıntı yok.
Ya
Hayır, kılıf değil
ya bu
evet yalan.
bu.
şey gibi oldu işte.
Ya da şey de olabilir ya.
Yok eve gelince güler yüz göstermiyordu
Göster.
Evet.
bana.
Evet.
İşte
Bu çok önemli.
Benimle birlikte olmuyordu.
yok telefonla çok oynuyordu.
O zaten net bir şeydir.
Çocuğuyla çok ilgileniyordu.
Fatma Hocam.
Çok yalan ama bu en çok yalan söylenen şeydir.
Oluyor da olmuyor diyorum.
Sorsan evli erkeklere karısı hiçbir zaman onunla birlikte olmuyordur. Bir sor.
Belki yetmiyor.
O zaman yetmiyor desin.
Yetmiyorsa ayrılacaksın.
Tam yetmiyorsa işte ne yapıyor?
Sona erdireceksin.
Karısını incitmiyor.
Ben bunu vururum. Bu işin sonu.
Yine karısını koruyor orada.
Bu